Evet gençler, ölçme on birde tekrar bir araya geldik. Hemen isterseniz sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz yine uzunca bir soru herhalde. Sorular bir tane soru diyoruz ama bir soru yarım saat sürüyor. Eyvah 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 eyvah. Allah kolaylıklar versin size. İşiniz zor vallahi. Ne diyor birinci soru? Düz bir yolda x eşittir sıfır konumunda durgun halden sırasıyla sekiz, eksi altı sabit ivmelerle harekete başlayan K V L araçlarının sıfır üç saniye zaman aralığındaki hız zaman grafikini çizerek bu grafiklerden faydalanıp konum zaman grafikini çiziniz. Olur. Ne diyor bana? Hız zaman grafiklerini çizeceğim. Bunlardan faydalanarak konum zaman grafiklerini çizeceğim. Tamam. Hemen başlayalım. Hız zaman grafiğiyle. Birincisi. Ne demiş? Durgun halden harekete geçiyor. Hızı sekiz. Peki ilk üç saniye. üç saniye sonra hatta inadı olsun. Şöyle yapalım. Birinci saniye sonunda hızı ne kadar olacak? sekiz. İkinci saniye sonunda hızı ne kadar olacak? on altı. Üçüncü saniye sonunda hızı ne kadar olacak? yirmi dört. Çok güzel çizdim. Buna bağlı olarak konum zaman grafiğini çizeceğim. Şimdi arkadaş burada sıkıntı şu. Birinci aralıkta ne kadar yol aldı? Hemen bakıyorum. sekiz çarpı bir bölü ikiden dört metre. İkinci aralıkta bunun üç katı on iki metre. Sonra bunun beş katı yirmi metre. Tekrar ediyorum. Yamuk aralığından, yamuk alanından da bulabilirsiniz. Alt taban on altı. Üst taban sekiz daha etti yirmi dört. Çarpı bir yirmi dört bölü iki on iki metre. Ama ben şöyle de yapmayı seviyorum. Şu üçgenden burada üç tane var bak. Gördün mü? Tık tık. Burada beş tane var. Bundan da ne yapabilirim? Faydalanabilirim. Şimdi konum zaman grafiğinde yapılabilecek en önemli hata ne? Birinci saniye sonunda konumu ne kadar? sekiz metre konumu. Hemen onu bir yerleştirelim. sekiz metre. İkinci saniye aralıkta on iki metre daha alıyor. yirmi metre konumuna gidecek. sekizin üzerine on iki daha aldı. yirmi. Yani şurada bir yere karşılık gelir. Burada da yirmi metre konumuna gelmiş oldu. Ondan sonra şimdi gelelim devam edelim. Sonra da değil mi? on iki metre altı, sekizin üzerine on iki, yirmi metre konumuna gelecek diye düşünüyorum. Yanlış yok değil mi? Ee, tekrar bir bakalım mı? Bir hatamız olmasın. sekiz metre bölü saniye kare ivmeyle başlıyor. Birinci saniye sonra hızı sekiz, ikinci saniye sonra on altı, üçüncü saniye sonra yirmi dört. İlkinde aldığı yol ne kadar? dört metre, sekiz çarpı bir bölü ikiden. İkincisinde aldığı yol şurası dördün üç katı olacak on iki metre ya da on altı artı sekiz yirmi dört çarpı bir bölü ikiden on iki. Üçüncü aralıkta da aldığı yirmi metre. Şimdi dört metre, birinci aralıkta pardon dört metre yol almıştı.
dört metre. Şurayı hatalı yazmışız. Dikkat. Hızını yazmışız yerine. Birinci aralıkta dört metre yol almıştı. İkinci aralıkta on iki daha aldı. Hızını on altı metreye getirdi. Ama konumunu on altı metre konumuna getirdi. Sonra yirmi metre daha yol aldı. Konumunu nereye denk getirdi? otuz altı. yirmi metre daha bunun üzerine bindirirsek şuralarda bir yere gelir. Bayağı şöyle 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 uzatalım burayı. otuz altı metre konumuna getirdi. Şimdi bakın dikkat ederseniz bu noktaların hiçbirisi tek bir doğru üzerinde birleşmez. Ha, grafik doğrusal olmayacak burada çünkü. Her saniye aldığı yol bir öncekinden daha fazla. Gitgide daha fazla yol alarak ilerlemiş olduğu için bu hareketin grafiği şöyle gidecek. Burada şunu da özellikle kafanızda tutmanızı istiyorum. Yani bunu öğrenmenizde fayda var. Şu bizim doğru parçamızı aldık. Burada konum zaman grafiğinin, konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyordu. Bu hareketin hızı artıyorsa eğimin de sürekli artması lazım. Bakın eğimin düzenli olarak sabit bir şekilde artıyor olması lazım ki hızı artıyor diyelim. Şu eğim artma meselesini mutlaka kafanıza kazıyın. Grafiğin eğimi artıyor, yani hızı artıyor. Çünkü konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir diyoruz. Bunu bir kenara not aldık. Şimdi diğer hareketlimizin ivmesi eksi altıymış. Hemen başlayalım. Az önceki hatamızı yapmayalım yine burada. İvmesi eksi altı ise her saniye altışar altışar hızını yükseltiyor yine. Sadece negatif yönde hareket ediyor. Yani yavaşlama falan yok. Yine hızlanma var. Hızı birinci saniye sonunda eksi altı. İkinci saniye sonunda hızımız eksi on iki. Üçüncü saniye sonunda hızımız eksi on sekiz. Şimdi bunun konum zaman grafiğini çizeceğim. İlk aralıkta aldığı yol eksi üç metre. Sonra bunun üç katı eksi dokuz metre. Sonra bunun beş katı eksi on beş metre diye gidiyor. E şimdi yazacak olursam birinci metre sonunda aldığı yol eksi üç metre. İkinci bir ile iki saniye arasında dokuz metre daha alıyor. Kaç metreye gelecek? on iki metre. Sonra bir on sekiz metre daha alıyor. Sanki eksi otuz metre konumuna geliyor. Noktalara şöyle dikkat edecek. Bakın yine ne yapıyor? Hızlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Eksi üç, eksi on iki, eksi yirmi yedi mi? Eksi otuz mu? on beş. Ha pardon, eksi yirmi yedi olacak şurası. Çünkü on ikinin üzerine on beş daha ekledik. Eksi yirmi yedi şu şekilde gitti. Şöyle tamamlamış olduk. Umarım anlaşılmıştır. Burada da dikkat edin. Grafiğin eğimi artıyor mu? Evet. Grafiğin eğimi artıyor. Hızlanıyor mu? Hızlanıyor. Nasıl hızlanıyor? Negatif yönde hızlanıyor. Bakın eğimin artışını şöyle üzerinde göstereyim hemen. Bak eğim gitgide o ne güzel artış gösterdi. Gördünüz mü? Eğim arttı. Bu şekilde hızın değiştiğini, hızın arttığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Geldik ikinci sorumuz. Ne diyormuş ikinci sorumuzda? T eşittir sıfır anda durmakta olan bir hareketli A büyüklüğündeki sabit ivmeyle harekete başlıyor. Çok güzel. Ondan sonra bu hareketlinin T eşittir T anındaki hızı V için matematiksel bir ifade oluşturunuz. Hemen şöyle yazalım. Hareketlinin hız zaman grafiğini çizelim. Bunun V T grafiğini çizelim. A ivmesiyle hızlanmaya başlasın. T süre sonra her saniye A kadar hız kazandığı için hızı A T olacak. Yani ben bu hareketli için sondaki hızının A çarpı T'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Matematiksel ifadeyi bu şekilde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bundan yana bir sıkıntımız var mı? Yok. Peki B seçeneğine göre T eşit sıfırda hızının büyüklüğü V olan bir hareketli. Ha, güzel. Buraya geldik. Şunu şöyle aşağı alalım. Ondan sonra başlangıçta hızının büyüklüğü V olan bir hareketlimiz varmış. T süre boyunca A ivmesiyle hızlanıyor. Her saniye A kadar hız kazandığına göre T sürede A T kadar hız kazanacak ve bir son hıza ulaşacak. Ben buna V ilk hızı dersem ki o V, V son eşittir V ilk. Bana bunu zaten burada V olarak vermiş ama V ilk diyelim. Artı A T kadar ne olacaktır? Hızı olacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla V artı A T diyebilirim. Ama bu hareketli de bir de şöyle bir durumdan bahsetmiş üçüncü soruda. O da neymiş? Ona da bir bakalım isterseniz. Hızının büyüklüğü V olan hareket sadece yavaşlıyor. O zaman ne olacak? Hareketlimizin hızını verdik. Şöyle ve A ivmesiyle yavaşlıyor. T süre. Yavaşladı. Ne kadar hız azalttı? Eksi A T. Son hızı ne oldu? V eksi A T oldu. Hocam grafik şeyin altına geçerse geçsin arkadaşım. Hiç fark etmez. Sen yine V'den A T'yi çıkartırsın. Burada dikkat et. Diyelim ki ilk hızı on. İvmesi de üç olsun. Tamam mı? dört saniye sonra eksi üç ivmeyle eksi on iki mi azaldı? onu eksi on iki azaltırsan sıfırı geçersin. Eksi iki noktasına gelirsin. Hızı durup yavaşlayıp ters yönde iki metre bölü saniye hıza başladı demektir. Dolayısıyla ben bu denklemi V son eşittir V eksi A T'yi yavaşlayan hareketlerde ne yapabilirim? Kullanabilirim. Burada size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu genel bir denklem olarak yazabilirsiniz. Son hız eşittir İlk hız artı A T'de her zaman tepesine vektör işareti koyun. Vektör olarak pozitif olanları pozitif, negatif olanları negatif yazarsanız da zaten Hızlanma ya da yavaşlanma bakmaksızın her zaman sizi doğru sonuca ne yapacaktır? Götürecektir. Buna da özellikle dikkat etmenizde fayda var. Anlaştık mı? Dördüncü sorumuza devam edelim. Düz bir yolda x eşittir sıfır konumundan t eşittir sıfır anda yirmi dört metre bölü saniye ve eksi on sekiz metre bölü saniye hızlarla geçen K ve L araçları sırasıyla eksi sekiz ve altı metre bölü saniye sabit ivmede harekete başlıyor. Araçların sıfır üç saniye zaman aralığındaki hız zaman grafiklerini çizerek bu grafiklerden faydalanıp konum zaman grafiklerini çizinizdir. İlk önce bir hız zaman grafiklerini çizelim. İlk kimden başlayalım? K'den başlayalım. İlk hızı ne kadar? yirmi dört. İvmesi ne kadar? Eksi sekiz. yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. Bak üç saniyede bütün hızını kaybedecek zaten. Yazar ona göre vermiş. Birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye. Tamam. Hatta birinci saniyede hızı ne kadar azaldı? sekiz azaldı. Ne oldu? on altı. Sonra bir sekiz daha azaldı. Ne oldu? sekiz. Sonra sekiz daha azaldı. Sıfırlandı. Aldığı yollara bakarsak birinci aralıkta aldığı yol alt taban artı üst taban yirmi dört, on altı daha otuz, kırk çarpı bir bölü ikiden yirmi metre. İkinci aralık şurası. Burada aldığı yol ne kadar? on altı artı sekiz yirmi dört çarpı bir bölü ikiden on iki metre ve son aralıkta almış olduğu yolda, şurada almış olduğu yolda sekiz çarpı bir bölü ikiden dört metre. Böyle verdi. Şimdi konum zaman grafiğini çizelim. Bu adam yine hangi yönde hareket ediyor arkadaşım? Pozitif yönde. Hızı pozitif yirmi dört, pozitif on altı, pozitif sekiz. Ben size böyle bir hareketi de örneklendireyim. Pozitif yönde gidiyorsunuz. Şöyle bir de arabanız var. Çok güzel. Bu tarafa doğru basmışsınız yirmi dört metre bölü saniye hızla. Şurada trafik ışıkları var. Tık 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 yanıyor. Buraya kadar yavaşlıyorsunuz ve duruyorsunuz. Hala hangi yönde hareket ediyorsunuz? Duruncaya kadar pozitif yönde hareket etmeye devam ediyorsunuz. Şimdi ondan sonra geldik. Birinci saniyede aldığı yol ne kadar? yirmi metre. yirmi metre. Sonra on iki metre daha aldı. otuz iki metre konumuna geldi. Bunun üzerine dört daha aldı sonra. otuz altı metre konumuna geldi. Değil mi? E şimdi bakın noktalara şöyle dikkat edecek olursak grafik nasıl gidiyor? Şöyle gidiyor. Ve az önce size söylediğim bir şey vardı. Onu yine burada vurgulamak istiyorum. Şu bizim doğru parçamız, çubuğumuz olsun. Şu çubuğu alalım. Tamam, bu çubuğu aldık. Bakın gitgide konum zaman grafiğinin eğimi ne oluyor? Azalıyor. Bakın eğim gitgide azalıyor. Yani yavaşlıyor diyoruz. Eğim gitgide azalıyor ve yavaşlıyor diyoruz. Buraya kadar sıkıntı umarım yok. Peki geldik diğer hareketlimize. İlk hızı eksi on sekiz metre bölü saniyeymiş. Güzel.
Ondan sonra ne kadarlık ivmeyle? altı metre bölü saniyelik ivmeyle yavaşlama. üç saniyede yavaşlayacak yine. Duracak hatta. üç saniyede. Her saniye altışar altışar kaybederse birinci saniye sonundaki hızımız eksi on iki. İkinci saniye sonundaki hızımız eksi altı. Üçüncü saniye sonundaki hızımız da sıfır olur. O da güzel. Şimdi buradan ne istiyor benden? Konum zaman grafiği çizecek. Hemen şurada altında kalan alana bakalım. on sekiz artı on iki otuz çarpı bir bölü ikiden eksi on beş metre. Negatif yönde eksi on beş gitmiş. Daha sonra on ikiye altı on sekiz çarpı bir bölü ikiden eksi dokuz metre gitmiş. En sonunda şurada altı çarpı bir bölü ikiden eksi üç metre gitmiş. İlk önce ne diyorum? Bu adam ne kadar gidecek? Eksi on beş metre gidecek. Birinci saniyede. Hemen gittim. Şöyle çizelim. Birinci saniyede eksi on beş. Bunun üzerine dokuz daha gidecek. Yani şuranın eksi dokuz olması lazım. O da ne karşı? Eksi yirmi dörde karşılık gelir. Değil mi? Eksi yirmi dört metre konumuna gelecek burada da. Ee, daha sonra ne yapacak? üç metre daha gidecek. Eksi yirmi yedi metre konumuna gelecek. Noktaları şu şekilde birleştirecek olursak şöyle eğimi olan bir grafik çıkar karşımıza. Bu da ne yapıyor? Yine negatif yönde yavaşlayan bir hareket. Burada hareket yönünün hızlanma ya da yavaşlamayla bir alakası yoktur. Psikolojik olarak negatif yön sanki hep böyle yavaşlanıyormuş hissiyatı veriyor ama yok kardeşim öyle bir dünya. Tamam, bunu özellikle dikkat. Gelelim altıncı soru, beşinci soruya ve son sorumuz sanırım bu testte. Ne diyor beşinci sorumuz? Doğrusal bir yolda hareket eden bir kaykaycı çocuğun hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Çocuğun konum zaman grafiğini çiziniz. Ha, hemen geldik. Birinci hareket ne kadar yol aldı? iki çarpı dört bölü ikiden şurası dört metre artı. Sonra bir artı dört metre daha aldı. Sonra bir eksi dört metre daha aldı. Grafikten alan. Sonra bir eksi dört metre daha aldı. Şimdi bu hareketlinin konum zaman grafiğini çizelim. bir. Başlangıç konumunda t eşittir sıfır anda başlangıç konumunu sıfır konumunu alacak olursam ilk önce dört metre hızlandı. Sonra dört metre yavaşladı. Bakın ilk önce artı dört metre hızlanarak gitti. Sonra dört metre pozitif yönde yavaşlayarak gitti sekiz metre konumuna. Sonra durdu burada. Ters yönde, negatif yönde dört metre daha gitti. dört metre konumuna geldi. Sonra da Bakın şöyle bir grafik çıktı karşımıza. Hemen şöyle grafiğin eğimli olarak bakacak olursanız az önceki şeye, şu, şunu alıp ya ben bunu çok hoşuma gidiyor. Bu kafamda bazı şeylerin oturmasını sağlıyor. Birinci aralıkta pozitif yönde hızlandı. Sonra pozitif yönde yavaşladı, durdu. Sonra negatif yönde hızlandı. Eğim artıyor gitgide. Gördünüz, sonra da negatif yönde yavaşladı. Ve başlangıç noktasına geri dönmüş oldu diyoruz. Umarım anlaşıldı. Ve böylelikle arkadaşlar sanki ne yapmış olduk? Ölçme on biri de tamamladık. Sıra geldi ölçme on ikiye. Bir sonraki testimizde ölçme on ikide görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.